Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bu videoda sizinle beraber Product Targeting'i inceleyeceğiz. Size bu videoda Product Targeting'den bahsedeceğim. Şimdi Targeting kısmına geldiğimizde Sponsor Products'ta Otomatik Targeting ve Manuel Targeting. Manuel Targeting'in altında da Keyword Targeting ve Product Targeting'i görüyorsunuz. Şimdi Product Targeting'i seçtiğimizde burada Keyword Targeting neydi? Anahtar kelime hedeflemesi yapıyorduk. Product Targeting'de de ürün veya marka hedeflemesi yapacağız. Şimdi Product Targeting'i seçtiğimizde bizim karşımıza şöyle bir alan çıkıyor. Buradan alakalı kategorileri hedefleyebiliriz. Veya şurada geldiğimizde burada da alakalı sizinle ürüne suggested yani önerilen ürünleri görebilirsiniz. Buradan herhangi bir ASIN'i veya ürünü arayabilirsiniz. Örnek veriyorum, folding mattress yazdım. Ben burada ürünleri aradım. Bu ürünleri de eğer istiyorsanız sizinle alakalıysa şuradan add butonuna basarak bidini de vererek buraya ekleyebilirsiniz. Şimdilik bunu kaldırıyorum. Ve Enter List kısmına geldiğinizde de biz Keyword Targeting'de nasıldı? Elimizde bir anahtar kelime havuzu vardı. Yani anahtar kelimelerimiz vardı. Product Targeting'de de elimizde de bir ASIN listesi yani ASIN'lerin olması lazım. ASIN'leri de şöyle bulabiliriz. Örnek veriyorum, folding mattress yazdık. Görüyorsunuz alakalı ürünler karşıma çıktı. Bu ASIN'leri iki farklı yerde bulabiliriz. Bir, bu ürünlerin listelendiği bestseller sayfasında, iki, karşımıza çıkan arama sonuçlarında alakalı ürünleri sağ tıklayıp yeni sekmeyi açıp ya da bir ürün analiz dosyası yapıp bu ürün analiz dosyasının içindeki ürünlerin ASIN'lerini toplayabiliriz. Örnek veriyorum, bu ürün olduğunu varsayalım. Bu ürünün ASIN'lerini alacağız. Şurada zaten Ctrl F ASIN yazarsanız her ürünün kendine özgü bir ASIN numarası var. ASIN'lerini göreceksiniz. Bunları böyle manuel de toplayabilirsiniz. Veya Helium 10 gibi siteler veya uygulamalarla da toplayabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada ASIN Grabber veya X-Ray ile bu ürünün ASIN'lerini de toplayabiliriz. Mesela şurada ASIN başlığının altında ürün ASIN'lerini görüyorsunuz. Buradan download dediğimde Excel tablosunun altında bana bu ASIN'leri veriyor. Şimdi ben buraya örnek olması için nasıl bir keyword listemiz vardı? Örnek olması için de bir ASIN listesi hazırladım. Burada 29 tane ASIN var. Bu ASIN'i de geldim buraya ekledim. Buradan exact olarak yani tam eşleme yani genişletilmiş istemiyorum. Böyle ekledim bunları. Bunları da suggested bid mi, custom bid mi, default bid mi? Suggested bid önerilen bid, custom bid her ürüne özel bir bid, default bid de bizim ilk reklamı kurduğumuzda ya da bizim PPC'deki bir default bidimiz. Örnek veriyorum, ben 75 cent kullanıyorum, bu 75 cent. Bunları hedefledik. Örnek veriyorum, ben suggested bid'e mesela bu ürünler için herhangi bir suggested bid yok diyor. Ya bunları tek tek <clears throat> bid verebilirim ya da buradan göründüğü gibi default bitim 75 centimi verdim. Tabii bunu şöyle de yapabiliriz. Örnek veriyorum, bu 75 cent ama buna 25 cent diyebilirim.
Veya şuna da 1 dolar diyebilirim. Bu ürünleri hedefledikten sonra şuradan negatif product targeting veya buradan şuraya tıkladığımızda buradan markaları veya buradan da istediğiniz ürünleri negatife atabilirsiniz. Şimdi campaign bidding stratejiye geldiğimizde size bunu anlatmıştım. Yani up and down mı olacak da pardon, down only mi olacak, up and down mı, fixed bid mi? Ben burada up and down'u kullanıyorum. Örnek veriyorum, biz buraya 75 sentimizi verdik. Up and down kullanıyorum. Up and down'da nedir? 75 sent maksimum 1,5 dolar olabiliyor. Çünkü bu %100 yükselebiliyor. Buradan da kampanyaya bir isim verebilirsiniz. Varsa buradan bir portfolyonuzu ekleyin. Başlangıç örnek veriyorum bugün olduğu için bugün. Herhangi bir bitiş tarihi vermenize gerek yok. Günlükte örnek veriyorum 50 dolar verdim. Launch campaign dediğimde kampanya kullanımı hazır. Tabi bu kampanyayı açtıktan sonra da içine girip gerekli düzenlemeleri, gerekli optimizasyonları yapabilirsiniz. Bu videoyu başlangıç seviyesi olarak bir video düşünün. Bir sonraki videoda size Product targeting ile alakalı dikkat etmeniz gereken nelerdir? Hangi ürünleri veya hangi markaları hedeflemeliyiz? Hangilerini hedeflememeliyiz? Size bunları da bahsedeceğim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.